Süloğlu Belediyesi koronavirüs salgınına karşı ilçe genelinde tüm özel ve toplu taşıma araçlarının dezenfekte edileceği bir nokta kurdu. Ekipler belediyenin kurduğu dezenfekte noktasında hafta içi dokuz ile on altı arasında hizmet veriyor.
Süloğlu Belediyesi olarak Covid on dokuzda mücadelemiz devam etmektedir. Halkımızın hizmetine yeni bir hizmet başlatmış buluyoruz. Merkezdeki bulunan yazıhanemizde bütün özel araçları sabah dokuz ile on altı arasında ilaçlamakta bulunuyoruz. Her şey Süloğlu halkı için diyoruz.
Belediyenin uyguladığı şey iyi bir şey. Hani korona on dokuzu mücadele için belediyemiz her şeyi yapıyor.
İlk önce belediyemize teşekkür ederiz bu çalışmadan dolayı. Her gün standart olarak arabalarımız ilaçlanıyor. Vermiş olduğu hizmetten teşekkür ederiz belediye başkanımıza.
Süloğlu Belediye Başkanı Mehmet Ormankıran, insan sağlığının her şeyden önemli olduğunu belirterek, ilçemizdeki tüm kurumlarımızla birlikte belediye ekiplerimiz koronavirüs salgınına karşı ilk günden itibaren mücadele ediyor. Ülkemizde görüldüğü ilk günden bugüne kadar dezenfekte ve hijyen çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Bu çalışmaların en önemlilerinden biri de araç dezenfekte noktamız. Burada her gün yüzlerce vatandaşımızın kullandığı toplu taşıma araçlarımızı dezenfekte ediyoruz. Bunun dışında tüm özel araç sahibi tüm vatandaşlarımız her gün buraya gelerek dezenfekte işlemini ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. Bu süreçte zorunlu olmadıkça evden maskesiz çıkmayalım ve sosyal mesafe kurallarına kesinlikle riayet edelim dedi.